Ben, ben babaannesiyim. Ay çok, ay çok şükür yarabbim. Ay çok sevindim. E, e, ne zaman bitecek tedavisi? Ha, doktor bey, torunum çok acı çekiyor. Kıyamam. Her gün iğne, her gün ilaç. Ay kıyamam.
Anne? Hayrola anne, kiminle konuşuyorsun böyle ağlaya ağlaya?
Hiç kimseyle.
Aa, kim ağlattı benim annemi böyle? <laughs> Babam mı yoksa?
Yok bir şey Füsun.
Aa, var var.
Yok dedim Füsun. Füsun. Büyüklerin odasına girmeden evvel kapıyı çal bir daha.